Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. 2 Eylül 2020 Libya'daki tüm gelişmeleri sizlere aktaracağız. Libya'da Hafter kontrolünde olan Tobruk hava üssünde LNA yani sözde Libya Ulusal Ordusu Hafter kuvvetlerine ait 2 adet MiG-21 1 Eylül itibariyle uydudan görüntülenmiş. Yine Sirte ve Cufra Ortak Operasyon Dairesi Sözcüsü General Abdülhadi Dara'dan açıklamalar var. Kendisi bilindiği gibi Libya resmi ordusunun generali. Hafter milisleri Sirte'nin doğusundaki Erbain bölgesini kapattı. Araçların ve insanların girişine izin vermiyor şeklinde açıklamalarda bulundu. Bugün sizlere Kaddafi'den bahsedeceğiz. Savunma Bakanı Türkiye'ye geldi. Rusya'dan bahsedeceğiz. Tüm gelişmeleri sizler için hazırladık. Ekrandaki alanda Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin dün akşam saatlerinde tatbikat yaptığı aktarılıyor. Geçen gün haberini yapmıştık. Avakir kabilesiyle LNA'nın yani Hafter'in Tarık Bin Ziyad taburu arasındaki toprak anlaşmazlığı dün gece şiddete dönüştü. Avakir kabilesinin darbeci Tobruk Meclisi'nin lideri Akila Salih'e sadık olduğunu söyleyebilirim. Görüntülerde silah sesleri açıkça gözüküyor, duyuluyor fakat yasak olduğu için paylaşamıyorum. Ekranın linkini koyuyorum, dileyenler izleyebilir. Evet, Libya konusunda Türkiye'deki en bilgili kişilerden biri Ruşen Başkanı Salih Yılmaz. Neden en bilgili kişi diyoruz? Çünkü dedikleri tek tek gerçekleşiyor. En son 10 gün önce Libya Merkez Bankası Türkiye Merkez Bankası'yla anlaşma imzalamalı demişti ve ardından 8 gün sonra bu anlaşma imzalandı. Ruşen Başkanı Profesör Doktor Salih Yılmaz'ın açıklamalarına bakalım. Açıklamalarına bakıyoruz. Türkiye ve Rusya Libya konusunda ufak pürüzler dışında anlaştı. Sirte ve Cufra'da yer alan Rus paralı askerleriyle Hafter güçleri çekilecek. Petrol gelirleri Libya'da dengeli biçimde paylaştırılacak. Hafter için yol bitti denilebilir şeklinde. Dediğimiz gibi kendisi bölgeye hakim bir kişi. Yani öyle sıradan tahmin yapan kişilerden değil. Yine Rusen Başkanı'nın diğer açıklamalarına bakalım. Libya'daki İçişleri Bakanı Başak'ın daha Türkiye'deyken görevden alınması ve Serac'ın Fransa'yı ziyaret etme niyetinin basına duyulması aslında Serac'ın güç bulduğunda ilk olarak Türkiye'nin çıkarlarını korumayacağını da gösteriyor şeklinde Serac'a ağır bir eleştiride bulundu. Her zaman diyoruz arkadaşlar Fethi Başak'a diye, ama bunu dememize rağmen aslında şöyle bir gelişme var. Bu yandan da bir şüpheye düşüyoruz. Bilindiği gibi dün Serac Savunma Bakanı'nı Türkiye'ye yolladı ve Hulusi Akar ile önemli görüşmeler yaptı. Onu aktaracağız. Ama dün gece saatlerinde bir son dakika gelişmesi yaşandı. Libya Ordusu Sözcüsü Albay Muhammed Kanunu'dan bu açıklamalar geldi. Havacı kendisi. Ateşkes gece saat 12'yi 6 geçe ikinci kez ihlal edildi. 72 saatten kısa bir süre sonra tekrar Hafter'in ateşkesi ilan ettiğini söylüyoruz. Hafter terör milisleri daha önce yaptığı gibi Sirte batısındaki birliklerimize 6 Grad füzesi fırlattı şeklinde açıklamalarda bulunmuş. Evet, Sirte şehir merkezi başta olmak üzere Seba, Benvelid, Sirte olmak üzere Doğu Libya'da büyük gösteriler var. Kaddafi yanları dün 1 Eylül'de büyük gösteriler düzenledi. Bilindiği gibi Kaddafi için en önemli tarihlerden birisi de 1 Eylül'dür. Detaylıca araştırabilirsiniz.
Kaddafi destekçileri dün 1 Eylül'de büyük kutlamalar yaptı. Libya Ordu Sözcüsü Albay Muhammed Kanunu da Kaddafi'nin güçlendiğini kabul etmiş. Dün Ulusal Mutabakat Hükümeti Savunma Bakanı, Türkiye Cumhuriyeti Savunma Bakanı Hulusi Akar ile bir görüşme gerçekleştirdi. Ayrıca Türkiye'deki Libyalı askeri öğrencileri ziyaret ettiği aktarılıyor. Libya Savunma Bakanı'nın ekrandaki kişinin Libya Savunma Bakanı olduğunu ve isminin Selahattin Nemruş olduğunu söyleyebiliriz. Kendisi aynı zamanda Türk dostudur arkadaşlar. Geçen gün bundan size bahsetmiştik. Zaten Libya'daki her 4 kişiden biri Türktür. Güney ülkelerinden insan ticareti bu şekilde gerçekleşiyor şeklinde bir bildiri yayınlanmış. Ekranda görüyorsunuz, çok ilginç bir hat. Artık dünya çok ilginç bir hal alıyor. Savaş görüntüleri TikTok'ta, belgeler Facebook'ta paylaşılıyor hale gelmiş. 100 Africom, Amerika Birleşik Devletleri Afrika Komutanlığı'ndan bahsediyoruz. Bu paralı askerler tarafından artan sayıda hırsızlık, saldırı ve suistimal raporlarının bulunduğunu, bunun da güvenlik durumunu daha kötüleştirmesi ve Libya halkının tepkisine neden olmasının muhtemel olduğu vurgulanmış, sanki Amerika'nın çok umrundaymış gibi. Türkiye destekli Ulusal Mutabakat Hükümeti belediye yerel gelir toplama ve harcama kuralları için yeni sistemi onaylamış. Yine Maliye Bakanlığı uygulamaya direndiği için bu hamle uzun zamandır bekleniyor şeklinde paylaşılmış. Yani Libya'da arkadaşlar şöyle düşünmeyin, bir birlik yok. Maliye Bakanı illa Serrac'ın dediğini uygulayacak diye bir şey yok. Petrol Başkanı Serrac'ın dediğini uygulayacak diye bir şey yok. Tamamen yolsuzluklarla dolu bir ülke. Bu sistem belediyelerin yerel gelirlerini arttıracak şeklinde de not düşülmüş. Libya'da Bingazi'de 21 yaşındaki genç bir kız Hafter'in Tarık Bin Ziyad komutasındaki bir milis tarafından öldürülmüş. Evet, Libya giderek karışıyor. Sirte şehir merkezinden Hafter güçlerinin çekildiğini sizlere aktarmıştık. Libya'ya yeniden dönmesi düşünüyormuş Seyfülislam Kaddafi'nin. Kendisinin şu an Cezayir'de yaşadığına yönelik duyumlar var fakat nerede olduğu kesin olarak bilinmiyor. Bilindiği gibi aranıyor arkadaşlar. Uluslararası camia tarafından aranan bir kişi kendisi. Avrupa Birliği Dışişleri ve Güvenlik Politikaları Yüksek Temsilcisi Josep Borrell Fontelles Libya'da Serrac ve hükümetiyle dün bir görüşme gerçekleştirdi. Avrupa Birliği silah ambargosu için Serrac hükümetini ikna etmeye çalışsa da Serrac'ın bunu kabul etmeyeceği aktarılıyor. Evet, şu gelişmelerden bahsedelim. Fethi Başağa ve Serrac arasındaki gelişmeleri biraz aktaralım. Gelişmeler iki tarafın güçlü milisler arasındaki gerginliğin arttığını işaret ediyor ve bazı korkular askeri çatışmayla sonuçlanabileceğini aktarıyor. Bilindiği gibi Misrata Fethi Başağa'nın kalesi, Serrac'ın kalesi ise Trablus. Yani burada geçen gün sizlere görüntülerini yayınlamıştık. Fethi Başağa Türkiye'deyken görevden alındı. Ardından bir gün sonra Libya'ya döndü ve 300 araçtan fazla bir konvoyla karşılandı ve Misrata'ya götürüldü. Halbuki hakkında bir soruşturma düzenlenecekti. Görevden alınmıştı fakat polis gücü bunu takmadı. 300 konvoydan oluşan polis gücü ağır donanımlı askerlerle beraber Misrata'ya Fethi Başağa'yı getirdi ve onu korudu.
Evet, şu bilgiyi de aktaralım. Dün söylemiştik. Dün Fethi Başak'ın evinin önünde bir bomba patladı arkadaşlar. Daha doğrusu evinin önünde demeyelim, evinin yakınlarında. Aslında bu kişinin bombayı patlatacağı sırada düzenin kendiliğinden patlaması sonucunda bu kişinin de öldüğü aktarılıyor. Bununla ilgili dün haber yapmıştık, o yüzden tekrardan bahsetmeyeceğim. Fethi Başak'ın cumartesi günü Türkiye'den başkent Trablus'a gelişini kutlayan askeri geçit, kendisine eşlik etmek için Mitika üssüne giden yaklaşık 300 aracın koruması altında Başak'a ve Serac'ı destekleyen milisler arasında gerginliğin arttığını ve çatışmanın muhtemel olduğu aktarılıyor. Umarım böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Hazır Hafter ve Akila Salih'in arası kötüyken, Sirte'de Kaddafi güçleniyorken Sirte'ye saldırmanın tam zamanı ama Rusya Başkanı da dediği gibi Türkiye ve Rusya Libya konusunda anlaştığı Sirte ve Cufra'da yer alan Rus paralı askerleriyle Hafter güçleri çekilecek. Hafter için yol bitti denilebilir. Libya'da İçişleri Bakanı Fethi Başak'ın Türkiye'deyken görevden alınması Serac'ın Fransa'ya kaydığını gösteriyor şeklinde de bir not düşmüş. Tekrar diyorum, Ruşen Başkanı Salih Yılmaz ne derse şu ana kadar çıktı. O yüzden kendisini takip edebilirsiniz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki gelişmeleri sizlere aktarmak üzere. Hoşça kalın.